Atatürk.
Türk'ün atası.
Sağlığında da korkarlardı senden.
Şimdi de korkuyorlar.
Kurduğun cumhuriyet emin ellerde.
Huzur içinde yat.
Huzur içinde yat.
Hadi buyur dayı. He.
Bu niye öttü ya?
Hadi ya. Bunun işi ötmek. Bu buraya ötsün diye kondu, anlıyor musun? Bozuk paran varsa koy oraya, bir daha gel. Var mı bozuk para? He?
Varmış.
Kaç para var? İyi hadi gel bakalım bakayım. Bak şimdi ötmedi, gördün mü? Hadi geç.
Ne bakıyorsun ya?
Al al bozuk paranı. Paranı al paranı. Gel abi gel. Gel. Heh. Gel abi. Oh sen de gayet güzel öttün. Bozuk para kalmış olabilir. Bir daha koy, anahtar manahtar varsa. Heh. Şimdi bir daha gel. Oh güzel ötüyorsun. Gel bakalım buraya. Niye ötüyorsun abi?
Vallahi üstümde hiçbir şey kalmadı.
Adın neydi senin?
Şevket.
Şevket abi, benden gizlediğin bir şey olabilir mi?
Vallahi bir şey gizlemiyorum abi. Niye gizleyeyim?
E niye ötüyorsun?
Galiba bu beni sevmedi. <laughs> Ya güzel espriydi, sen de gülsene.
Ben görev başında gülmem Şevket.
Onu anladım.
Heh.
Ha hatırladım abi. Şimdi bizim köyde kayınbiraderin düğünündeydik biz.
Evet.
O sırada böyle düğün yani silah atıldı.
Evet.
O kurşun gel benim buraya saplan. Sonra doktorlar hayati bir tehlike olmasın diye çıkarmadılar.
Ha.
O kaldı. O demek ki ondan öttü.
Ulan şunu baştan söylesene Şevket, tamam. <laughs> Buyur, buyur gel hanım gel. Heh, gel. Aa, bu da öttü.
Bu da benim hanım.
Buna ne girdi? Buna da mı kurşun girdi?
Tabii yedi. Ona da şey yaptı.
Ha, iyi. O zaman tamam hadi. Abi geç abi.
Tamam güzelim, ben seni sonra arayacağım.
Öttün güzelim. Telefonunu bırak öyle geç.
Ah pardon. <laughs> O normal hat karım için, şu sevgilim için. <laughs> Şurada bir tane daha var metresim için. <laughs> Şurada bir tane daha olacak. Bu flörtüm. Bir tane daha var, kusura bakmayın. Bu da günübirlikler için. <laughs>
Bir daha gelin bakayım. E gene ötüyorsun abi. Sakın üstünde anahtar anahtar olmasın.
Ha, doğru, bravo. <laughs> Şu normal benim evin anahtarı. <laughs> Şu sevgilimin, şu flörtümün. Şurada bir tane daha olacak. Bu da...
Bu da günübirlik.
Bravo. <laughs>
Buyurun geçin, buyurun geçin. Maşallah, maşallah bütün kadınlarla ilişkileriniz var. Bütün kadınları kanatlarınızın altına almışsınız.
Sağ ol.
İstanbul kanatlarınızın altında. <laughs> Buyur baba. Heh. Koy gözlüğünü gel bakalım. Heh. Bak bazısı da ne güzel koyuyor geliyor efendi efendi. Ama ötüyorsun. Bir daha geç bakayım. Bozuk para falan varsa bırak da bir daha gel. Ötüyorsun baba, ötüyorsun. E gene ötüyorsun. He? Gene öttün. Var mı başka bozuk para?
Yok.
E niye ötüyorsun?
O adam.
Ya bir şey soracağım sana. O söylenildiği gibi mutlu ediyor mu adam abi ya?
Vallahi ediyor ya.
Yapma ya.
Ediyor, makine iyi de bu sefer karı bulamadım ben ya.
Ben sana bulayım ister misin?
Aman isterim Allah.
Çık hadi lan ben.
Allah Allah.
Gel buraya, gözlüğünü al lan. Gel buraya. Bir burada beklediğimiz yetmiyor, bir de size karı bulacağız. Hop hop abla ötüyorsun. Ötüyorsun, geç bir daha geç. Çocuğu sandığa koy, bir daha geç. Niye ötüyorsun, gel bakayım. Gene ötüyorsun. Şş, üstünde bozuk para bozuk para bir şey olmasın.
Yok bizde bir şey yok.
Bu çocuğun nesi var?
Ay boğazı şişmiş yine sabah, çok ateşi var yavrumun.
Kadın, onu sormuyorum. Çocuk niye ötüyor?
Ay bu bir şey mi? Geceleri görsen sen bunu daha çok ötüyor. <gasps> Bu havalar bronşları tıkıyor çocuğun. Uy kurban olsun annesi.
Hanım, onu demiyorum ya. Bu çocuk buradan geçerken bu cihaz niye ötüyor?
Vallahi ben cihazdan anlamam. Sen en iyisi bir ustasını çağır.
Ya kadın kara göz çıktı la. Çocuğum, senin cebinde bir şey var mı? Yavrum.
Yok.
Çocuğun içinde bir şey var.
Ha, bozuk para var amcası.
İçinde.
Ha, geçen 1 lira yutmuştu. Babası bacaklarından salladı çıktı. Ama hemen harcadık.
Ha, yani senin derdin paraymış.
Aa öyle deme beyefendi, hazıra daha dayanmıyor. Bak geçen 1 lira daha yuttu, onu harcamadık. Hatta elimize geçtikçe biz atıyoruz. Biriksin toplu para, yarın öbür gün bir işimize yarar.
Kadın olmuş, akıl hastanesine yatmaya çeyrek var.
Annem doğru söylüyor.
Anneni yerim seni, şeytan. Senin içinde param var kız.
Tabii.
Kaç lira var?
O da bir şey mi? Belki 200-300 lira olmuştur şu an.
Oo, ulan sen delikli kumbara olmuşsun. Al bakayım sana para. Ana çocuk Pavlov'un köpeği gibi ağzını açıyor lan. Al bunu git koridorda yutarsınız. Hadi bakayım. Buyur abi.
Selam.
Hay kurban olayım sana ya. Buradan binlercesi geliyor geçiyor. Bir tek sen merhaba dedin, selam verdin. Delikanlı adammışsın be.
Ay <laughs> delikanlılık eskidendi şekerim.
Ha, doğru söylüyorsun. Buyur geç bakalım ötüyor mu?
Ötmüyor.
E bir geç de bakalım.
Ayol geçmeye ne hacet? Ötüp ötmediğini ben bilmiyor muyum?
Nereden bileceksin?
Biliyorum ayol, ötmüyor.
Hiç belli olmaz. Belki ötecek. Denemeden bilemeyiz. Ötmez ötmez diyorsunuz, önünü kesiyorsunuz. Buradan öyle adamlar geçti. Ötmez dediler. Ondan sonra burada bir ötüyorlar. Susturana aşk olsun.
Diyorsun.
Ama bir de şu var. Ötene değil öttürene bak demişler. Benim makina sağlam makina.
Ay kafam bulandı ayol. Ne diyorsun sen? Ben de durmuş burada seninle çene yarıştırıyorum.
Ulan doğru söylüyormuş, ötmedi. Buyur abla. Şeyini koy, telefonunu, anahtarlarını oraya koy. Ha, öttün, öttün. Memursun değil mi ablacığım sen? He?
Memurum, memurum.
He, bozuk paran bozuk paran olmasın, ondan mı öttün acaba?
Dur bakalım.
He.
Aa tabii ya. Zam almıştım bugün. Siz söyleyince hatırladım.
He, koy zamını ablacığım gel. Bak şimdi ötmedin ya.
Evet.
Hadi. Hadi al oradan zamını mamını git ablacığım. Hadi. Haydi bakalım. Ha, gel abla, zamını unuttun.
Sende kalsın. Bir dilenciye verirsin. Tabii kabul ederse.
Oo, hop hemşerim ne iş lan bu? He? Film mi çekiliyor, kıyafet balosu mu var? He? Ben sizi hayatta sokmam ki. Gel bas içeri, bas, bas. Diyor, değil mi lan? Ana bunlar, onlar mı lan? Hadi lan ana. Gelin gelin buyurun, buyurun, buyurun. Oh oh buyurun. Vay be. Bunlar böyle elini kolunu sallayarak girecek ha. E ben burada niye oturayım o zaman? Gelen girsin, gelen girsin anasını satayım lan. Yol geçen hanım olan burası.